Yapmış helal olsun yürü be falan böyle mi?
Yani öyle bir grup yok ama öyle söyleyen e, şahıslar böyle bir, iki, üç, dört, beş çıkabiliyor.
Hmm, anladım efendim. Ne kadar efendim bir nevresim takımı?
Biraz ne kadar? E, biz tabii şöyle yapıyoruz. Dışarıdan e, müşterimiz geliyor bize.
Hı hı.
Dantelleri var elinde ya da işte güpürleri falan.
Hı hı. Hı hı.
E, veriyor dantelini, bunu bana nevresim takımı yapar mısınız diyor. Biz de tabii diyoruz.
Aha.
Seçeneklerimiz var. Kumaşlarımız böyle böyle böyle, hangisini isterseniz.
Hı hı.
İşte e, üç yüz elli olan var, dört yüz olan var, dört yüz elli olan var. Hangisini beğenirseniz yaparız diyoruz.
Evet.
Öyle onlar tercih ediyorlar, biz de yapıyoruz.
Anladım efendim. Peki başka neler var e, nevresim takımı dışında?
E, servis masa örtülerimiz var. İşte yatak örtüsü yapıyoruz, pike takımı yapıyoruz.
Ha, evet.
Minderlerimiz var böyle değişik değişik.
Ha.
Yapıyoruz.
Peki mesela Bayburt'a özel bir şey var mı? Şu Bayburt'undur dediğiniz bir şey var mı?
E, ürün olarak mı?
Evet, evet.
Tabii ki mesela ihram dediğimiz yöresel ürünümüz var.
Yöresel.
yüzde yüz yünden olan bir ürün, emekle yapılan bir ürün. Bu Bayburt'undur diyebilirim.
Anladım efendim. Anladım. Ne kadar efendim bir nevresim takımı?
Bir nevresim takımı iki yüzden başlıyor fiyatlar.
iki yüz liradan on tane olsa iki bin lira efendim.
Evet.
Hmm, anladım.
Evet.
E, peki bunları, bunları böyle evde biriktiriyorlar, biriktiriyorlar. Anladığım kadarıyla bu seksenli doksanlı yılların etkileri orada hala sürüyor. Hmm, evet.
Doğru. Doğru. Özellikle şöyle bir şey var.
Hı hı.
Peki mesela e, eskiden kanefçe dediğimiz şeyler vardı.
Hı hı.
Bizim ta anneannelerimiz, babaannelerimiz zamanında.
Hı hı.
E, şimdi onları sandıktan çıkarıyorlar.
Hı
E, şu an nasıl uygulayabiliriz? Biz de bakıyoruz, işte bunu çıkarıp böyle bir şey yapabiliriz. Şunu şöyle uygulayabiliriz diyoruz.
hı. Hı hı. Hı.
Yani e, bu yılın modasına göre biz eski kanefçeleri uyguluyoruz.
Anladım efendim.
Evet.
Ee, peki <clears throat> Bayburt'ta nasıl geçiyor hayat? Sakin mi?
Valla Bayburt e, gerçekten sakin değil. E, kırk beş bin nüfusumuz var.
Hı hı. Bir dinleyicimiz diyor ki şimdi biz gece Matrax dinlerken Bayburt'ta bulunan e, yani o saatte radyo dinlemesini beklediğimiz kişiler ertesi gün kalkıp hangi çeyiz ürününü hazırlasak diye mi düşünüyorlar acaba diye bir soru sormuş.
E, evet.
Öyle değildir tabii de. Nasıl geçiyor mesela Bayburt'ta bir gün nasıldır efendim?
Değil, değil.
Mesela Bayburt'un çarşısı nasıldır? Var mıdır? Yok mudur? Ee, bir sinema var mıdır?
E, var.
Alışveriş merkezi var mıdır? Sinema salonu var mı? Tiyatro salonu var mı efendim?
Sinema salonumuz var. Tiyatro salonumuz şöyle, kültür merkezimiz var. Sinema salonumuz da orada.
Hı hı.
Tiyatro salonumuz da orada. Tabii dışarı illerden geliyorlar.
Hı hı.
Bayburt çok küçük bir memleket. Yani e, herkes herkesi tanıyabilir.
Evet.
Şöyle söyleyeyim, mesela e, Bayburt'un memleketinin en güzel şeyini size söylüyorum.
Ee, hı hı.
Ramazan iftar saatinde atıyorum ben bir manavım, dışarıda işte e, meyvelerim var, sebzelerim var.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Ben iftar saatinde onları dışarıda kapı önü bırakıp eve gidip yemeğimi yiyip iftarımı açıp gelip tekrar devam edebiliyorum.
Güzel. Peki.
Yani bizim, bizim burada hırsızlık sıfır.
Aha.
Yani herkes eşyasını, ürününü, mesela e, ben kendim örnek vereyim.
Hı.
üç dört defa evimin anahtarını kapıda bırakıp uyumuşluğum var.
Hı.
Veya